Ben neredeyim? Bir dakika, hatırladım. Ben Skibidi Tuvalet mahallesindeyim. İstanbul'un bir Skibidisinde. Lan bu ne? Du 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 du. Neyse lan, niye edit? Sakın bunu edit yapmayın. Yanlışlıkla edit şarkısı açtım. Neyse. Ama ya bunu dün. Ya ben artık alfa olmak istiyorum. Olun. Hop hop hop. Yeter. Cebimden bir bıçak alalım. Çing. Hey. Çing. Gelin lan buraya. Çing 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 çing. Silip top top yes yes. Lan bu box gibi bir şarkısı. Canım beş ama bunu ben kazanacağım. Olur olur. Öldü. Den. Den. Bu şey de ne? Bu kayıt da ne? Kaç kaç kaç. Lan. Diş lan ben ol. Ben burası da neresi böyle? Bu kayıt neydi lan şimdi tabletten dıt dıt dıt. Lan bu ne? Büyük savaş için hazır ol. Bu da neydi? Yakında bir arkadaş bulacaksın. Ne? Lan yine bu ekran. Top top ye ye ye. Parazitli bombuksun mu? Ha, bombuksun mu? Bir dakika, o speakerman. Bu, bu hoparlör adam. Lan bu da kim? Böyle birisi mi vardı? Yeter lan. Aa! Yeter lan. Gel buraya, gel buraya. Aa! Kaç kaç lan. Yeter lan, cesurum ben.